Şimdi değerli Art T V izleyenleri, bakınız bu haberlerin çelişkisinin bir izahı olsa gerek. Ben e, yani bu sadece açık kaynaklara erişimi olan bir kişi olarak bunu ancak daha fazla açık kaynağa erişerek ve onları birbiriyle bir etkileşimle tenkit ederek yorumlayabilirim ama şu kadarını biliyoruz. Şimdi o bölgedeki Amerika'nın kumandası CENTCOM, CENTCOM yazılıyor. CENTCOM tabir edilen Amerika'nın bir askeri kumandanlığına bağlı imiş. Şimdi Amerika'nın oradaki, yani Türkiye sınırının güneyindeki faaliyetlerini ve tabii İsrail ve bölgesiyle olan faaliyetlerine bakan kumandanlık CENTCOM. Şimdi hatta İsrailli kaynaklarda yazdıklarına göre İsrail'in o bölgedeki faaliyetlerinde bu CENTCOM'la çok yakından e, işbirliği yaptığını ve denizlerde ise bilhassa e, Amerika'nın beşinci filosuyla altıncı filosuyla çok yakın teşriki mesaide bulunduğunu ben işittim. Bunu en e, ehil ve yetkili İsrailli şeyler e, söyledi. Şimdi İsrail o CENTCOM'la e, ilişki kuruyor ve işbirliği yapıyor. Amerika'nın beşinci ve altıncı filolarıyla, donanma filolarıyla işbirliği yapıyormuş. Şimdi peki Türkiye'nin oradaki meselelerinin bu aslında CENTCOM'un tercihleriyle Türkiye'nin tercihlerinin e, bazen e, çelişmesinden meydana geldiği yorumları yapılıyordu. Peki acaba bir ülkenin bir ülkenin e, Savunma Bakanlığı'na, Pentagon'a bağlı bir kumandanlık kendi dış politikasını yürütebilir mi? Yani şimdi bu biraz tuhaf bir durum. Yani bir bir kumandanlığın e, ülkenin umumi siyasetinden e, ayrılan veya sapan bir siyaseti olabilir mi? Şimdi mesela burada baktığımızda Vandenberg hava üssünü kim kontrol ediyorsa ve e, bu bu işlere kim yetki veriyorsa onların yetki verdiği bir durum var. Halbuki burada e, Şahin'in konvoyunun yüz metre ilerisi bombalandı diyor. Acaba Amerika içerisindeki çeşitli, yani Pentagon'a bağlı çeşitli e, kumandanlıklar ve hatta bu karar almalarda etkili olan diğer bürokrasiler, C I A, F B I, Dışişleri Bakanlığı gibi bürokrasiler arasında tam bir mutabakat oluşmamış veya tam bir konsensüs oluşmamış da bir takım fikir ayrılıkları var ve izleyecekleri siyasetleri bir tek sesle yapamadıkları için oradan çatlak sesler çıkıyor ve bazı unsurları bir siyaseti güderken diğer unsurları bir başka siyaseti mi güdüyor gibi bir şüpheci soru aklıma geliyor. Şimdi mesela şöyle bir haber. Suriye ordusu ile P K K Y P G arasında çatışma yaşandı. Şimdi bakınız Pentagon'la ilgili bir arka sayfa haberi. Köstebek yakalandı. Pentagon'un köstebeğiymiş. A B D Savunma Bakanlığı'nın gizli belgelerini ifşa etmişti. yirmi bir yaşındaki istihbarat subayı evine yapılan baskında yakalandı. Alabileceği en hafif ceza on yıl hapis olacak diyor. Peki bundan önce bu, bu tür e, diplomatik muhaberatı sızdıran bir başka kişi vardı. Julian Assange adlı kişi vardı. Hatırlayacağınız üzere veya çoktan unuttuğunuz üzere Julian Assange bu WikiLeaks skandalının e, bir dönem çok e, medyatik olmuş bir kişisiydi. Şimdi yine bir başka e, bunun gibi bir şey ve bunun gibi demek ki çok sayıda köstebek demek ki yerleştirmişler. Zamanı gelince o köstebekler ellerindeki bilgileri, belgeleri yayınlıyorlarmış.
Şimdi bu, bu gazetenin, bu gazetenin e, ben son derece okuru e, belli istikametlere doğru yönlendiren, e, yani algı yönetimini kendisine hakikaten şiar edinmiş, e, algı yönetimi üzerine bütün söylemini kurmuş bir e, gazete olduğunu seziyorum. E, diğer gazeteleri okuduğumuzda muhtemelen bugünün dünyasında bundan e, farklı olmayacağını göreceğiz ama e, böyle bir basınla hakikaten vatandaşların, okuyan vatandaşların aydın vatandaş olması mümkün gözükmüyor. Çünkü bu algı yönetimi ve dezenformasyon sistemi e, yani şimdi öyle bir boyuta gelmiş ki o ejderhanın kuyruğu gibi düşünürsek onu bir yerden giriyor, bir yerden çıkıyor. Onu asla şey demiyorsunuz ve bence bugünün dünyasında aydın bir kişinin, e, salim kafalı bir kişinin bu gazeteleri evin, evinden içeri sokmaması gerekir. Bunlar çünkü hiçbir şeyi bildirmediği gibi insanın kafasını daha da karıştırıyor. Siz yine o çıplak kadınların basıldığı gazeteleri okuyun daha iyi.